Koşu bandı. Yemyeşil bir dünya kurmuştum. Saf, sefil, bir o kadar da garip. Çıkmazlar peşimi hiç bırakmazdı. Koşu bandından az önceydi. Güneş gibi altın sarısı, kör karanlıkta aydınlanmış gibi mesela. Yolumu buldum mu derken koşu bandından az önceydi. Aşka düşmek mesela koşu bandından az önceydi. Kaldırım kenarında seni düşünmek, seni düşünmek, geceye karışmak koşu bandından az önceydi. Ben sen olmadan olmadı. Sonra yok sen olmadan. Sana koşmak mesela sen olmadan çok önceydi.